Bunun evine girdik arkadaşlar ve altından size göstereceğim. Evet arkadaşlar, beni aldatıyor. Çünkü ben bunun evine geldim ve buradan çok arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Buraya indim. Bu fakirin değil, bu kimin lan? Herhalde fakirin arkadaşlar. Fakirin altınlarına bakın arkadaşlar, beni aldatıyor her zaman. Şimdi ben onu aldatacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu koyuyorum, bunu koyuyorum. <clears throat> Şimdi fakir gelende buraya alacak bana. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ben fakir. Arkadaşlar ben dostum birini anlatıyorum. Adı <clears throat> zengini anlatıyorum arkadaşlar. Hem şey diyorum, altınlarım yok, altınlarım yok. Burası ne? Arkadaşlar burası ne lan? Arkadaşlar burası ne lan? Arkadaşlar eğer troll sevdiyse, ay altınlar kaldı. <clears throat> Eğer videosunu sevdiyse arkadaşlar, eğer troll sevdiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım, o troll düşmüş arkadaşlar. Vay ben yandım. Arkadaşlar bakın altınları hani. Götürdüm arkadaşlar altını. Ama arkadaşlar oldu eşyalarına bakın arkadaşlar. <clears throat> Eğer videonu sevdiyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı.